Aşçı adayları en lezzetli ekşili köfteyi yapmak için yarıştı. Topraktan Sofraya Edirne Gastronomi Festivali kapsamında, aşçı adayı lise öğrencileri en lezzetli ekşili köfteyi yapmak için yarıştı.
Ülkemize aşçılık eğitimi almaya gelmişler. Biz burada hiç ciğer yedin mi? Birazdan. Bence tatlı. Siz hocasınız galiba. Ufaktan bir
Doktor Sadık Ahmet Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Yiyecek İçecek Hizmetleri Öğretmeni olarak görev yapıyorum.
güveninin gelişmesi, kendilerini daha rahat ifade edebilmelerini sağlamak için böyle yarışmalar her zaman güzeldir. Hocam siz de tanıyalım mı? Küçükten.
Bıraktık. Daha sonrasında sebzeler, ardından köfteler, en son terbiyesini verip lezzetlendirip bitireceğiz bu yemeğimizi.
Ama sadece Edirne'yi değil, Kırklareli'yi, Tekirdağ'ı. Tuna'nın da üzerine geçelim dedi. Evet, Kırklareli. Sizden bir MasterChef düşüncesi var mı? Kendisinde İzmir'de başkanlık yaptığı bir dernek var. Orada sizin gibi gençlerle beraber e, zor bir meslek, yıldırılan bir meslek, mobbingi en çok olan mesleklerden. Evet efendim, herkesi alana bekliyoruz. Burada çocuklarımız, gençlerimiz mükemmel lezzetler yapıyorlar.
Birbirinden kıymetli şeflerimizle birlikte gastronomiyi anlatıyoruz. Önemli sanatçılarımızla, halk danslarımızla, yöresel oyunlarımızla, kukla karagözüyle, halk danslarıyla, folklor danslarıyla eğlence devam ediyor. Bir taraftan da yerel şeflerimizle ve il dışından bizimle olan şeflerle beraber workshoplarımız arka tarafta devam ediyor. Osmanlı Saray Mutfağı, Rumeli Mutfağı'ndan birbirinden lezzetli yemekleri yapıyoruz ve halkımıza tattırıyoruz. Sanatçılarımız, yaşayan kültür mirası sanatçılarımız, somut olmayan kültürel mirası gelenekten geleceğe taşıyan ustalarımız bizimle beraberdi. Talikacılık, özellikle yaşayan insan hazinesi Özcan Bey de bizimle beraberdi. Cam seramik, deri, kısmet hepsi bir aradaydı. Bir tarafıyla da biz aslında burada o geleneksel el sanatçılarımızı gençlerle buluşturuyorduk. Niye? Bu kültür miras devam etsin, elden ele, kuşaktan kuşağa devam etsin diye. Aslında gastronomide de aynı şeyi yapıyoruz. Şeflerimiz yiyecek içecek bölümünde okuyan çocuklarla birlikte workshopta arkada görüyorsunuzdur. Yanlarında eğitim alan çocuklarımız var. Derdimiz bu çocukların da, geleceğin şefleri bu çocukların da kariyerde rol model aldığı abileriyle, ustalarıyla bir arada olmalarıydı önemli olan. Hepsi beraber aslında. Hem il dışından gelen şefler, hem il içindeki abileri, ablalarıyla beraber onları kaynaştırmak, o kariyeri, o kariyer yolculuklarını yapmak da hedefimiz.